Togg ürettiği ilk iki otomobilini Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen törenle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a teslim etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşi Emine Erdoğan'la beraber verdikleri ilk sipariş olan Anadolu Kırmızısı Togg teslim edildi. Plakası otuz dört E E iki bin yetmiş bir olan otomobilin ruhsatı Emine Erdoğan adına tescillendi. Gemlik mavisi rengindeki ikinci Togg ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın makam aracı olacağı öğrenildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün milletimizin altmış yıllık hayalinin gerçeğe dönüşmesine tanıklık ediyoruz. iki bin on dokuz yılında ilk siparişi biz vermiştik. Bugün de ilk akıllı cihazı biz teslim alıyoruz dedi. Devrim otomobilinden sonra bize de devrin otomobilini üretmek nasip oldu. Sadece Türkiye yollarında değil, dünya yollarında da Togg'umuzu izleyeceğiz. Süratse sürat, konforsa konfor, ne ararsanız içerisinde var. Aliyev'inkenin rengi Anadolu, yarın teslim edilecek. Özbekistan'a da gidecek, randevu alınıyor. Bizden torpil isteyenler var, bizde torpil yok. Kamu bakanları teşvik açıklayabilir. Kamu bakanlarının bu noktada kredi imkanları müsaittir. Konutlarda bunu nasıl yapıyorsak, otomobilde de bunu yapmak mümkündür. Törene Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, ortaklar adına Togg Yönetim Kurulu Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, Tuncay Özilhan, Bülent Aksu, Fuat Tosyalı, Ahmet Nazif Zorlu, yine Yönetim Kurulu üyeleri olan Kamilhan Süleyman Yazıcı, Osman Yılmaz, Murat Yalçıntaş'la Togg C E O'su Gürcan Karakaş katıldı.
Almanya'dan Türkiye'ye giden bir yolcu, izin verilen miktarın üzerinde taşıdığı nakit ve altınlarına gümrük memurlarınca el konuldu. Gümrük memurları sınır kapısındaki geçişlerde yasak olan veya belirli bir sınıra tabi tutulan ürün ve para miktarları konusunda vatandaşlara düzenli olarak uyarılarda bulunuyor. Ancak çoğu zaman bunları dikkate almayan kişiler binlerce euro kaptırıyor. otuz Mart iki bin yirmi üçte Gradina sınır kapısında gümrük görevlileri polis ile işbirliği içerisinde yaklaşık kırk beş bin euro değerinde yaklaşık bir kilo altın kaçakçılığı girişimini engelledi. Polis ve savcılık tarafından yaklaşık yedi yüz gram altın takı, iki yüz elli gram yatırım altını ve yaklaşık kırk gram da kırma altın ele geçirildi.
Almanya Federal İstatistik Kurumu ülkedeki üç nokta bir milyon hanenin gelirlerinin en az yüzde kırkını kiraya harcadığını tespit etti. Almanya Federal İstatistik Ofisi Destatis, Almanya'da hanelerin giderek daha fazla ev kirası ödediğini ve gelirlerinin önemli bir bölümünü sadece kiraya ayırmak zorunda kaldığını tespit etti. Kira istatistiklerini açıklayan Destatis, bir nokta beş milyon hanenin gelirlerinin yarısından fazlasını sadece kiralara verdiğini tespit etti. Bu ücretlere evlerdeki kalorifer ve yan masraflar dahil edilince konut için ayrılan gelirin payı da daha da yükseliyor. İstatistiklere göre Almanya'da kalorifer ve diğer yan masraflar hariç konut kiraları metrekare başına ortalama sekiz nokta yedi euro seviyelerinde bulunuyor. Ancak bu miktar Berlin, Frankfurt ve özellikle Münih gibi büyük kentlerde çok daha yüksek miktarlarda bulunuyor.
Tek başına yaşayanların kira yükü ise daha fazla bulunuyor. Yalnız başına yaşayanlar ülke genelinde ortalama olarak gelirlerinin yaklaşık üçte birini düz kiraya harcıyorlar. Ülkenin her tarafında yeni kiralanan konutların kuralları ise daha da yüksek seviyelerde geziniyor. Hollanda'nın güneyindeki Lahey kenti yakınlarında bulunan Voorschoten kasabasında içinde yaklaşık elli kişinin bulunduğu bir yolcu treni raydan çıktı. Yerel saatle sıfır üç yirmi beş sıralarında meydana gelen olayın ardından bölgeye çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü anlarda Leiden ve Lahey arasında tren seferleri kısa süreliğine askıya alındı. Yetkililer tarafından yapılan açıklamada kazada bir kişinin hayatını kaybettiği, otuz kişinin de yaralandığı kaydedildi. Hollanda Demiryolları Sözcüsü Erik Kroeze, kazaya bir yük treninin de karıştığını söyleyerek konuya ilişkin detayları paylaşmadı. Voorschoten Belediye Başkanı Nadine Stemerdink ise kazanın ardından yaptığı açıklamada "Bu inanılmaz trajik bir kaza, hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diliyorum. Ne yazık ki yas tutacağımız bir can kaybı yaşandı. Duygu ve düşüncelerim yakınları zarar gören ailelerle birlikte" dedi. Kazanın tren raylarında kalan inşaat malzemeleri nedeniyle yaşandığı üzerinde duruluyor.
Hollanda'nın Nijmegen kentindeki Eyüp Sultan Selim Camii'nde Cuma günü yaşanan bir olayda iki kişinin bıçakla yaralandığı belirtildi. Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı Eyüp Sultan Selim Camii cemaati olmak üzere bölgedeki tüm Müslümanları üzen ve endişeye sevk eden olay Cuma günü saat on üç otuz sıralarında meydana geldi. Görgü tanıklarının ifadesine göre camiye cuma namazı öncesi gelen ve cemaatten olmadığı anlaşılan bir kişi önce sağa solu kırıp dökmeye başladı. Ardından elindeki bıçakla kendisine engel olmak isteyen Osman Öztürk'ü yaraladı. En sonunda da kendisini yaraladı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis cami çevresini koruma altına aldı. Helikopter ambulans dahil çok sayıda ambulans olay yerine sevk edildi. Olay sırasında herhangi bir lisan konuşmadığını söyleyen saldırganın Hollanda vatandaşı olmadığı, daha çok Asya kökenli olabileceği belirtildi. Boyun kısmına dört dikiş atılan Osman Öztürk, polise verdiği ifadenin ardından taburcu edilirken saldırgan ise hastanedeki tedavisinin ardından gözaltına alındı. Saldırganın kimliği henüz açıklanamazken olay sebebiyle cuma namazı kılınamadı. Akşam verilecek olan iftar yemeği ile teravih namazı da iptal edildi. Türkiye Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürü Musa Şahin, Deprem Araştırma Komisyonu'na Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında çocukların durumuna ilişkin bilgi verdi. Şahin, depremin yaşandığı bölgede toplamda dört nokta altı milyon çocuğun olduğunu ifade etti. Şahin bölgede TÜBİTAK'ın derin görüş sistemi ile kimliği belirlenemeyen çocuklara dair çalışmaların sürdüğünü belirtti.
Bakanlık korumasında seksen bir çocuğun olduğunu, bunların da otuz beşinin henüz kimlik tespitinin yapılamadığını kaydeden Şahin, D N A örnekleri verildi. Ancak henüz yakınlarına ulaşamadığımız için özellikle sıfır bir yaş ya da yabancı uyruklu olan çocuklarımızın kimlik tespitleri henüz yapılamadı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sekiz yüz elli kişinin depremde uzvunu kaybettiğine dair sözlerin hatırlatılıp kaçının çocuk olduğunu sorulması üzerine Şahin, ilk istediğimiz verilerde yaklaşık iki yüzün üzerinde ampute çocuk olduğunu söylediler. Bize gelen ilk veri bu şekilde. Özellikle engelli durumuna düşen, uzvunu kaybeden çocuklarımızla ilgili de ileriki dönemlerde ihtiyaçlarımızı da belirledik dedi. Çocuk koruma şehirleri kurulacağını açıklayan Şahin, engel durumu olan çocuklarımızın da rehabilitasyonunu sağlayabileceğimiz çocuk evleri sitelerimizi, engelli çocuklarımızı da işin içine katacak şekilde çocuk koruma şehirlerine dönüştürmek istiyoruz şeklinde konuştu. Şahin'e bazı çocukların deprem sonrasında cemaat kontrolüne girdiği yönündeki haberlerde soruldu. Şahin, depremden sonra kaldıkları evin zarar görmesi sebebiyle ihtiyaçlarını karşılayan S T K ya da vakıflar tarafından İstanbul'da kendilerine ait kuruluşlarda, evlerde, annelerinin gözetiminde olan çocuklar olduğunu söyledi. Şahin sözlerini şöyle sürdürdü. Yani oradaki çocuklar refakatsiz çocuklar değil, ailesi olan, annesi olan, annesinin yanındaki çocuklar ve zaten savaştan dolayı Suriye'den geldikten sonra Hatay'da da süreçleri bu şekilde ilerleyen çocuklar. Fransa'da nüfusun yüzde onunu Müslümanlar oluştururken nüfusun yüzde elli birinin hiçbir dine inanmadığı tespit edildi. İNSEE ve Fransa Demografik Enstitüler Enstitüsü ülkede iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında on sekiz ila elli dokuz yaş aralığında yirmi yedi bin iki yüz kişiyle yapılan ankete göre ülkedeki dini aidiyetlere ilişkin rapora göre Fransa'da nüfusun yüzde elli biri hiçbir dine inanmıyor. Bu oran göçmen asıllı olmayanlarda yüzde elli sekize çıkarken göçmen asıllı nüfusta yüzde on dokuza denk geliyor. Hiçbir dine aidiyet hissetmeyenlerin oranı son on yılda artış gösterdi. Belirtilen yaş aralığındaki nüfusun yüzde yirmi dokuzunu Katolikler oluştururken Müslümanların oranının yüzde on olduğu belirtildi. Göçmen kökenliler arasında ise Müslümanların oranı yüzde kırk dört olarak rapora yansıdı. Müslüman ailelerde çocukların yüzde doksan biri ebeveynleriyle aynı dine mensupken Hristiyanlarda bu oran yüzde yetmişin altında kaldı. Yahudilerde ise söz konusu oranın yüzde seksen dört olduğu aktarıldı.
Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, iş, sanat, siyaset ve bilim dünyasından birçok insanı geleneksel Ramazan iftar sofrasında bir araya getirdi. Köln ditib Merkez Camii Konferans Salonu'nda gerçekleşen iftar yemeğine Köln, Düsseldorf, Essen ve Münster Başkonsolosları, Müslüman teşkilatların genel başkan ve yöneticileri, dini cemaatlerin ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, ditib Yönetim Kurulu üyeleri, Dini Danışma Kurulu, Eyalet Birliği, Kadın, Gençlik ve Veli Birlikleri başkanlarıyla iş, sanat, siyaset ve bilim dünyasından temsilciler katıldı.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan iftar programının açılış konuşmasını DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey yaptı. Kuzey, Ramazan ayının Müslümanlar için dini hayatlarında bir yeri olduğu, rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı, dayanışma ve empatinin yaşandığı, karşılıklı sevgi, kardeşlik ve saygının pekiştiği bir ay olduğunu söyledi. Bu yıl Ramazan ayına Türkiye ve Suriye'de meydana gelen şiddetli deprem damgasını vurduğunu belirten Kuzey, deprem bölgesinden gelen görüntüler bizleri derinden sarsmıştır. Kayıpların sayısı ve yıkımın büyüklüğü karşısında hepimiz çok üzüldük. Yaşanan acının dünya çapında paylaşılması, enkaz altında kalan her bir insan için verilen mücadele hepimizi etkilemiştir. Ve bu da bize yıkım, ölüm, kayıp ve insani acılar karşısında aniden bir dünya topluluğu olduğumuzu göstermiştir. Dünya çapındaki dayanışma için sayısız kurtarma görevlisi ve yardımseverler için şükranlarımız sonsuzdur. Bu ülkenin bir parçası olarak Almanya'dan gelen taahhüt ve bağışlar için gurur duyduk ve minnettarız. Bosnalı ve Arnavut Müslüman toplumların, kiliselerin ve sivil toplumun, politikacıların, federal ve eyalet hükümetlerinin ilgisi, hepsi Türk kökenli insanlar olarak sözleriyle ve eylemleriyle bizi derinden etkilemiştir. Almanya'daki Türk kökenli insanlar son on yıl böyle bir destek, yakınlık ve dayanışma görmediğini düşünüyorum. Bunun için çok teşekkür ederim diye konuştu. Almanya Protestan Kilisesi Yüksek Kilise Danışmanı ve Dinler Arası Diyalog Sorumlusu Doktor Alexander Kalbarzik, Alman Piskoposlar Birliği Başkanı Başpiskopos Doktor George Bätzing'in selamını ileterek Alman Piskoposlar Birliği'nin Ramazan mesajından pasajlar okuyarak sözlerine başladı. Birbirimizin kardeşleri olmaya, birbirimizle dayanışma göstermeye ve birbirimizi kollamaya çağrılıyoruz. Dünyamızın böyle bir kardeşlik tutumuna her zamankinden daha fazla ihtiyacı var dedi. Köln DİTİB Merkez Camii ilk kez ziyaret ettiğinde caminin şeffaflığı ve içerinin kubbeden yansıyan gün ışığıyla aydınlanmasının kendi içinde çok güzel duygular nedeni olduğunu ifade eden Kalbarzik, cami, sinagog ve kilise gibi ibadethanelerin kriz ve savaşlar önünde barışın simgeleri olduğuna vurgu yaparak iftar davetlerinin yeni dostluklara vesile olduğuna ve insanların tanışmasına vesile olduğunu söyledi. Alman Piskoposlar Kurulu Sekreteryası ve İslam, Orta ve Doğu Avrupa ile Uluslararası Çatışma Alanları Sorumlusu Doktor Andreas Hermann da Almanya Protestan Kilisesi Başkanı Annette Kurschus'un selamlarını ileterek söze başladı. Ramazan'ın artık Almanya'daki hayatın vazgeçilmez bir parçası olduğunu vurgulayan Hermann, Müslümanların oruç tutmasının Protestanlar için de önemli bir ilham kaynağı olduğunu ifade etti. Diğer dinlerde de oruç ibadetinin olduğunu, ancak Müslümanlarda ise bu ibadetin daha çok içtenlikle ve sağlam yapıldığını söyleyen Hermann, Ramazan ayının köprüler inşa ettiğini ve başka zaman bir araya gelmesi düşünülemez olan insanların bir araya toplayabildiğini ifade etti.
Köln Liberal Musevi Cemaati Başkanı Rafi Rothenberg de dost zor günde belli olur diye konuştu. Türkiye'de yaşanan depremde İsrail'den gelen yardım kurtarma ekiplerini gördüğünde bir İsrailli olarak çok duygulandığını söyleyen Rothenberg, "İnanıyorum ki burada veya İsrail'de böyle bir felaket olsa Türkler de aynı şekilde yardımda bulunurlardı" dedi. Cemaatte depremden dolayı Türk halkı için topluca dua ettiklerini de söyleyen Rothenberg, "Umarım en kısa zamanda yıkılan yerler tekrar inşa edilir" diye konuştu. İftar programı okunan akşam ezanının ardından hep birlikte oruçların açılmasıyla sona erdi. Öte yandan Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, Niedersachsen Eyalet Birliği tarafından düzenlenen iftar programına Aşağı Saksonya Eyalet Başbakanı Stefan Weil, Nürnberg Ditib Eyüp Sultan Camii tarafından düzenlenen iftar programına Bavyera Eyalet Başbakanı Doktor Markus Söder, eski Eyalet Başbakanı Doktor Günther Beckstein ve Bavyera S P D Milletvekili Arif Taşdelen katılırken, Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Başbakanı Hendrik Wüst, Düsseldorf kentinde düzenlediği iftar yemeğine de N R W DİTİB Eyalet Birliği ve Düsseldorf Bölge Birliği Başkanı Ersin Özcan iştirak etti.